Herkese mutlu günler arkadaşlar. Evet, bugün menümüzde ne var? Mumbar dolması var arkadaşlar. Bu güzel yemeklerin tariflerini almak istiyorsanız Tülin'in mutfağını ve YouTube kanalımı takip alın. Arkadaşlar görüyorsunuz mumbarlarımız harika oldu. Süt danasından incecik harika mumbarlar Tülin'in mutfağında. İçli köfteler, sarmalar, dolmalar, çiğ köfteler Tülin'in mutfağında. Mutlaka YouTube kanalımı ve Tülinin mutfağını takip alın arkadaşlar. Harika çiğ köfteler, kızlar ve mumbarlar. Soframız harika oldu. Sizler de Tülin'in mutfağını tercih etmelisiniz. Bir tencere bumbarımız hazırlandı arkadaşlar. Şimdi kaynar suyu böyle üzerlerine döküyoruz. Kesinlikle kaynar su olması gerekiyor. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Kaynar su döküldükten sonra tabii ki böyle uçlar birbirini tut. Tadına doyum olmaz lokum kıvamındaki bumbar siparişleri için Tülin'in mutfağını takip almalısınız arkadaşlar. Herkese mutlu günler diliyorum. Tadına doyum olmaz bumbar siparişleri için arkadaşlar Tülin'in mutfağını takip almalısınız. Gerçekten harika lokum kıvamında oldular. Herkese mutlu günler diliyorum.